Limon masamıza hoş geldin. Arkadaşlar, bu akşamki masamızın konuğu Limon. Limon, hoş geldin. Şu an kafeste kendini korumak amaçlı kafese girmiş. Yani bunu herhangi birine zarar verecek diye değil. Şu an Alemdar Mahallesi'ndeyiz. Şöyle bu akşamki masamın konuğu Limon. Limona şöyle parmağımızı verebiliriz. Şöyle şöyle çevirebiliriz. Yani bu kimseye zarar vereceğinden dolayı kafese koyulmadı. Bu kendine zarar gelmesin diye kendini emniyete aldı. Şu an limon şöyle yakın çekim de alabiliriz limonu. Böyle limonları aslında kafese kapatmamalı. Fakat bu limona zarar geleceğinden dolayı şu an kafeste masama misafir oldu. Şimdi onu besleyeceğim ellerimle. Rabbime emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.